Merhaba sevgili dostlar. Daha önceden somon temizleme ile ilgili bir videom vardı. O videoda somonu ızgaralık ve tavalık olarak sizlere nasıl yapılacağını göstermiştim. Şu anda somon ızgarası için hazırlamış olduğum e, balıklar buzdolabında yaklaşık olarak bir beş on gün falan bekletmiştim. Bunları çıkardım. Çözülmesini bekledik. Çözüldükten sonra güzel bir şekilde tekrardan bir yıkadık. Yıkadıktan sonra bunun süzülmesini bekleyeceğiz. Süzüldükten sonra e, videonun ilerleyen dakikalarında peçeteleri yere sereceğim. Kağıt peçeteleri. Üzerlerine bunları koyacağız. Üzerine de tekrardan bir peçete serip sularını alacağız. Yani içerisindeki suyu almamız gerekiyor. Çünkü ızgara yaparken balığın sulanıp e, yani suyla pişmesini istemiyoruz. Yani bunu kızartma yapacağımız için bu şekilde bir e, uygulama yapıyoruz. Havlu kağıdını yere serelim. Biraz rüzgar var. Uçurabilir. Köydeyiz şu anda. Dışarıdayım. Şöyle balıklarımızı şu taraf üste gelecek şekilde koyuyoruz. Çünkü üstteki peçeteyle bunların sularını almam gerekiyor. Üstüne tekrardan suyu almak için peçeteleri sereceğiz. Şöyle bastırın. Bunun içerisindeki suları alsın. Şöyle ara, ara sıra elle de bastırın. İyice emsin bunları. Daha sonra tekrardan peçeteyle bunları kurutacağız. Bu şekilde yarım saat bir bekletin. Suyu iyice emsin. Az önce bahsettiğimiz durumdan ötürü. Yaklaşık olarak yarım saat geçtikten sonra üzerindeki peçetelerimizi alıyoruz. Ve şöyle tekrardan üzerindeki suları aldıralım. Izgara yaparken bu balıkların derilerini zaten soymuyoruz. Şu kısım ilk pişecek olan bölümdür. Zaten bunu kızartma yaparken de sizlere göstereceğim ve söyleyeceğim. İşte tuz oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Az tuzlu ya da tuzsuz ya da her nasıl tercih ediyorsanız.
Baharatlı tercihi de tamamıyla size ait. Ben e, kendime ait olan bir birkaç baharat karışımı bir baharat atacağım. Ama buna en güzel kırmızı biber ve karabiber gidiyor. Eğer kokusundan rahatsız oluyorsanız kekik, nane de atabilirsiniz.
Ha bunu da kız kardeşime.
Evet, baharatları doldurduk. Şimdi bunları bunları bir kabın içerisine güzel bir şekilde dizeceğiz. Evet, güzel bir şekilde bunları baharatladık. Şimdi ateşimizin, közümüzün oluşmasını bekleyeceğiz. Kabımın içerisine koydum. Şimdi ateşimizin yanmasını bekleyeceğiz. Balık pişirirken ki ateşimizin, közümüzün çok hafif olması gerekiyor. Yani çok ateş olmayacak. Ee, ateş kendi kıvamında mümkün olduğunca azısıyla bunu yapacağız. Çünkü balığı böyle bu şekilde yaparsanız balığı e, kızartmak yerine direkt olarak yakarsınız. Bundan dolayı çok hafiften bir ateş olması gerekiyor.
Hayır hayır. Kerem yakalama Kerem.
Bunun sesini kapatırsın. Ateşimizi hafiften yaktık. Her ne kadar balığın üzerindeki yağları alsak da şu çıkan duman balığın üzerinden damlayan yağın dumanları. Önce deri tarafını pişiriyoruz. Daha sonra istiyorsanız deriyle yersiniz. Deri tarafını da yüzersiniz. Ben onu sizlere göstereceğim. O tarafı da baharatlarsınız ya da tuzlarsınız. Bahsettiğimiz gibi ateş çok hafiften olacak. Ateş çok olursa balığımız yanar. Şimdi bu deri tarafı, deri tarafının üzerindeki derileri alıp tekrardan üzerine baharatı tuz dökeceğiz. Onu da nasıl alacağımızı sizlere göstereceğim. Ateşimiz yine hafiften tekrardan yanmakta. Üzerindeki kabukları aldık. Kabuklar biraz yağlı olduğu için ben tercih etmiyorum. Şu anda e, kabuklarını almış olduklarım üzerine tuz döktüm, baharat döktüm. Tekrardan bu tarafı kızartacağız.
Yine balıklarımız derilerini soyunca damlayan yağlar duman çıkarttırdı. Şöyle kızarmışları görebiliyorsunuz.
Burada dur. Burada dur. Ben buraya geçeyim.
Şu anda ızgaramızın sonuna geldik. Tamamıyla kızardı. Eğer dilerseniz üzerinden bıçakla tıkladıktan sonra tekrar pişirebilirsiniz. Bu eğer e, çok çiğ sevmiyorsanız, ama çiğ seviyorsanız da sorun değil. İlerleyen videolarımızda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Hepinize afiyet olsun.